Merhaba. Bu videoda iPhone on yedide Apple Pay'de Express Transit'i nasıl açıp kapatacağınızı göstereceğim. Express Transit, toplu taşımada telefonunuzla ödeme yapmanızı sağlar. Yan düğmeye iki kez tıklamadan, onaylamadan ödeme yapabilirsiniz ve bu özellik sadece toplu taşımada çalışır. Yani endişelenmeyin. Mağazalarda ise hala iki kez tıklamanız ve Face I D ya da şifreyle doğrulama yapmanız gerekecek. Ama toplu taşımada gerçekten onaylamadan ödeme yapabilirsiniz. Eğer hoşunuza gidiyorsa bu özelliği etkinleştirebilirsiniz. Bunu yapmak için Wallet'e gidin, ardından, e, kullanmak istediğiniz belirli bir karta tıklayın. üç noktaya, ardından kart detaylarına, Express Transit'i, Express Transit ayarlarına tıklayın ve şimdi kullanmak istediğiniz kartı seçebilirsiniz. Ve şimdi görebilirsiniz ki seçtiğiniz kart Face I D veya şifre gerektirmeden otomatik olarak çalışacak. Sadece telefonunuzu belirlenmiş bir kart okuyucusuna yaklaştırın ve bu tren biletleri, metro biletleri ya da benzeri şeyler için ödeme yaparken çalışır. Ancak mağazalarda tabii ki yine de onaylamanız gerekir. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.